Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İz tus'idûne ve lâ telûne alâ ahadin. 153. ayet-i kerime değil mi? Yani 153. ayet-i kerime. Yani İmran. Ey uzkuru, hatırlayın, anın ya ma'şerel müminin, ey müminlerin taifesi, cemaati, hine o zamanı ki, o zamanı ki velleytumul edbare, arkanızı döndünüz ve entum siz tub'idune fil firar, kaçmakta uzaklaşıyorsunuz. Ve la teltefitune, hiç bakmıyor, dönüp bakmıyorsunuz ila meverakum, arkanıza. Ve la yakifu vahidun minkum li ahire, sizden biriniz diğeri için beklemiyor. Ve Resulü yed'ukum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizi çağırıyor fi uhrakum, yani geriden, arkanızdan. Ey ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yunadikum, sizi çağırdığı halde, bak cümle haliye. Min veraikum, arkanızda. Yakul, böyle diyerek, ileyye ibadallah, ileyye ibada, yani bana doğru gelin, bana doğru gelin. Yani ene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yekurru felehul cennet, kim geri dönerse ona cennet vardır. Ve entum tum'inune fil firar, siz ise kaçmakta ilerliyorsunuz. Yani sizi çağırdığı halde siz daha hala tum'inune fil firar, yani ısrar ediyorsunuz, kaçıyorsunuz. Fe esabekum, Allah-u Teala size ceza verdi gammen, üzme, üzüntü, bi gammin, bi sebebi gammikum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i üzdüğünüze karşı bay mukabele. Ey cazakum, mesela size ceza verdi ala sani'ikum, sizin yaptığınız o iş üzerine ne cezasını gammen, üzüntü verdi. Yani hüzün, bi sebebi gammikum li Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Bu demek ki sebebiyet. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üzüntü verdiğiniz için, onu üzdüğünüz için ve muhalefetikum emrehu, onun emrine muhalefet ettiğiniz için <clears throat> evet. Size o üzüntüyü verdi ki likeyla tehzenu, hatta ki üzülmeyesiniz diye ala ma fatekum, likeyla tehzenu, üzülmeyesiniz ala ma fatekum minel ganime, o elinizden geçen ganimetlere karşı üzülmemek için, ve la ma asabekum minel hezime, başınıza gelen o yenilgiye karşı üzülmemek için. Vel garedu, gaye, Allah-u Teala gayesi beyanul hikmeti minel gammi.
O üzüntü ve tasadan gaye hikmet, yani hikmeti neydi? Allah-u Teala onların kalbine bir üzüntü koydu. Bir söyle evet mahzuniyet ve huve o hikmet budur. Galet o gam en yunsiyamul huzne ala ma fatahum ma asabahum. Onlara unutturacak o ne söyle üzüntüyü ala ma fatahum elinden, onların elinden geçen söyle eline geçmeyen ganime ve ma asabahum başlarına gelen söyle o yenilgiyi unutmak için unutturmak için Allah-u Teala onlara bir hüzün verdi yani ha. Ve zalike min rahmeti Teala bihim. Allah'ın rahmetidir onlara. Yani Allah-u Teala o yani büyük üzüntüleri, o büyük ne söyle musibetleri bu şekilde onlara unutturdu yani ha. Vallahu habirun bima ta'melun. Ey huve subhanehu ya'lemul muhlise min gayri. Habir çok iyi haberdardır. Bima ta'melun yaptığınız amellerden çok iyi haberdardır. Yaptığınız amellerin muhlis ve gayri muhlisi çok iyi bilir. Sümme enzele aleykum Allah-u Teala indirdi üzerinize min ba'dil gammi o üzüntüden sonra emaneten bir güven, nuasen. Güven de uykulama. Sizi bir uykulama tuttu. Yani bir insan korkarsa hiç uykusu gelir mi? Yani bir güven, bir içine girdiniz. Yani sizi bir güven sardı, bir uykulama o muharebe meydanda. Hada imtinan minhu teala aleyhim. Allah'ın onların üzerine imtinan yani minneti, ihsanı. Ey sümme ersele aleykum ba'de zâlikel gammi şedid. O şiddetli üzüntüden sonra sizin üzerinize neyi gönder? En nuase. Uykulamayı, lisekineti, sükunet bulmanız için, sakin olmanız için ve tume'nineti, kalbinizde bir huzur olsun, bir karar tutmak için ve lite'menu ala enfusikum, kendinize nefsinizin üzerine güvenmeniz için, min aduykum düşmanlarınızdan emin olmak için. Fel haifu la yanan, çünkü korkan bir insan uykulamaz, uyuyamaz yani uyumaz. Korkan insan uyumaz. Korkan insanın uykusu gelmez, kaçar. Ama sizin gözlerinize Allah-u Teala bir uyku getirdi. Aynı zamanda sizin için bir emin oldu, bir güven oldu. Bir sükunet oldu. Ravel Buhari an Enes radıyallahu teala anhu enne Ebu Talha radıyallahu anhu, o sahabe-i kiramlardan işte o savaşa katılanlardan kal demiş, gâşiyenen nuasu, bizi işte sardı, bizi kapsadı. En nuasu uykulama ve nahnu fi mesafina, biz saflarımızda olduğumuz halde yâme Uhud, Uhud gününde yani muharebe meydanında bir uykulama bizi tuttu. Kal Ebu Talha demiş. Ve ceale başladı seyfi kılıcım yaskutu min yedi. Yani böyle bu hale geldi yani. Kılıcım elimden düşüyor. Ve ahuzu ben alıyorum. Ve yaskutu düşüyor. Ve ahuzu alıyorum. Ha, böyle yani. Sümme zekere subhanehu Allah-u Teala buyurdu enne tilkel emanete o emniyet, o güven lem tekun ammeten. Umumi değildi. Herkese değildi. Bel kanet li ehli ihlas. Ehli ihlas, muhlis olan, niyetleri halis olanlara o emanet, o güven, şöyle o uykulama muhlis olanlarıydı. Ve baki ehlü nifak fi havfin ve feza'in. O nifak, münafıklar o korku içinde, o feza, o korku aynı. O korku içinde kaldılar. O telaş içinde kaldılar. Fekale subhanehu endişe. Fekale subhanehu yahşa taifeten minkum. En yahşa nevmu o uyku şöyle kapsıyor ferika minkum. Sizden bir kısmınız ve humul mu'minun muhlisun. Halis ve muhlis olan müminleri sarıyor. Ve taifetun başka bir taifede kad ehemmetum enfusum. Ve cemaatu uhra hameletum enfusum el hazime. Ehemmetum enfusum. Onları sevk etmiş nefsleri el hazime yenilgiye, kaçmaya. Fela rağbete lehum illa necatuha. Onların derdi yok. Onların isteği yok. İlla kendini kurtarmaktır. İşte onlar sadece kendini kurtarır. Ve hum münafikun. Ve kâne sebebu fi zâlike. Niye kaçtılar? Kendimizi kurtaralım dediler. Sebebu fi zâlike tevaudel müşrikin. Müşriklerin mesela tehdit savurmaları. Bir rucu ile kital. Biz tekrar döneceğiz diye. Yani bu mesela bu burada bitmez. Biz tekrar savaşa döneceğiz. Feka'adel mu'minun. Müminler oturdular müteheyyi'inen harbi. Harbe hazırlıklı. Yani gerçi bir dağılma oldu, bir şöyle yenilgi oldu ama yine müminler toplandılar, toparlandılar, oturdular. Harp için kaideye oturma yani kaldılar. فَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْهِمُ الْاَمَنَةَ. İşte o emin, o güven, onların kalbine güven geldi. O korku gitti ve uykulama tuttu. فَنَامُ uyudular. Ve emen münafikun ellezîne ez'acehumul havfu. O münafıklar ki korku onları şöyle rahatsız etmiş. Korkudan dolayı böyle endişelendirmiş. Yani neyden korkuyor? Bir en yec'al kufar aleyhim. Bundan korkuyorlar. Kafirlerin dönmesinden o korku mesela onları endişeye koymuş. Fakat târen nevmu uyku uçmuş min ayunihim. Onların gözlerinden uyku uçmuş. Minel fezai vel cezai. Feza korkudan ve ceza sabırsızlıktan. Minel fezai vel cezai.
Yazunnûne billahi gayrel hakki zannel cahiliyeti. Yazunnûne billahi azzunûne seyyiete. Allah'a kötü zanlar yapmaya başlıyorlar. Yani kötü zanlar Allah'a karşı, Allah'ın söyle yani vaadine artık inanmamaya, misle zanni ehl cahiliye ha. Cahiliye ehlinin yani o müşriklerin zannı gibi Allah'tan zanlara başladılar. Kale İbn Kesir nasıl burada bunu açıklıyor. Ve hakeza haulay. Bu işte kalbi zayıf olanlar, bu kalbi zayıf olanlar yetekadu, böylece inandılar ki ennel müşrikine lemma zaheru tilke sa'a, o anda galip oldular. Dediler yetekadu ennel müşrikine lemma zaheru ennehel feysale. Dediler valla bu bir ölçüdür. Tamam, demek ki müşrikler haklıdır. Yani o anda ya ne oluyor ya, bu kadar mucizeler, bu kadar Kur'an'ın mucizeleri, bu kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizeleri, bu kadar gözleriyle gördükleri ibretler, hepsi silindi gitti. O anda bir müminler yenilgiye uğradı. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrini dinlemedikleri için. Ve o yenilgiyi neye mal ettiler? Der müşrikler haklıdır. Yani haşa. Onlara hak verdiler yani bak. Ya'tekadu ennel müşrikine, müşrikler lema zahiru tilke, o an, o saatte o galip oldular. Zannete o enel feysale. İşte o bir kıstastır, bir ölçüdür. Yani bir mesela müşriklerin haklılığını bilir. Ve ennel İslam'e kad bâde ve ehlu. Böyle zannettiler. İslam gitti. Yani İslam gitti, bitti. Yani orada bunu zannettiler. Artık bundan sonra mesela İslam mesela yok olacak. Ve hâdâ şânu ehli reybi ve şekki. Yani ehli reybi, yani iyi inanmayan, imanın mutmain olmayan, şüpheyle inananların hali budur. İzâ hasene emrun minel umuril fazia. Bir şöyle korkunç şöyle bir şöyle şiddetli bir şey, bir sıkıntı olduğu zaman tahsul lehum hâzî zunûn şeni'a. Bu kötü, iğrenç zanlar onlara hasıl oluyor yani ha. Yani kalbinde iman oturmamış insanlar İzâ hasene emrun minel umuril fazia. İşte o şiddetli bir şiddet, bir sıkıntı, bir şöyle tehlikeli bir durum olunca tahsul lehum hâzî zunûnü şeni'a. Bu kötü mesela zanlar onlara hasıl oluyor. Hemen hemen dininde dönmeye başlıyorlar. Nauzubillah. Hemen şöyle yani kararını değiştiriyorlar. Yekulûne hel lena minel emri min şey. Bak.
Yani bizim elimizde bir şey var mı? Yani leyse lena min o münafıklar. Leyse lena minel emri min şey. Yani bizim elimizde bir, yani kendiliğimize değildik. Yani ne demek yani biz kendi isteğimizle gelmedik ha. Velev kâne lena ihtiyarun, eğer bizim seçeneğimiz olsaydı ma haracna lil kital. Yani bir hiç savaş için çıkmazdık yani. Biz kendi elimizde olsaydık, yani seçenek bizim elimizde olsaydı çıkmazdık ama yani mecbur kaldık artık yani. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yani zoruyla geldi. Onu demek istiyorlar yani ha. Kul innel emre kullehu lillah. Kimsenin elinde bir şey yok. Allah sizi savaşa çıkaran Allah'tır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kuludur. Allah'ın emriyle hareket ediyor. Kendi başına hareket etmiyor. Ey kul ya Muhammed li ulaikel münafikin. Sen o münafıklara de el emru kullu biyedillah. Her şey Allah'ın elindedir. Yusarrifu keyfe yeşâ. İstediği gibi çevirir, evirir. Her şey Allah'ın elinde. İstediği gibi evirir, çevirir. Ha. Yukhfûne fî enfusihim mâ lâ yubdûne lek. O münafıklar yukhfûne gizliyorlar. Fi enfusihim içlerinde ma öyle şeyleri ki la yubdûne leke, sana açıklamayacakları şeyleri. Yubtinûne fî enfusihim içlerinde gizliyorlar ma o şey ki la yuzhirûne leke, sana açıklamayacakları şeyi, sana söyleyemeyecekleri şeyi içinde alıyorlar. Ne böyle diyorlar ha. Yekulûne diyorlar lev kâne lena minel emri şey'un, bizim elimizde bir ihtiyar olsaydı, yani mesela yani biz kendi halimize bırakılsaydık ma kutilna hauna. Burada öldürülmezdik. Yani bu ne hal yani? Bu ne hal diyorlar yani ha. Lev kânel ihtiyaru lena, eğer ihtiyar seçenek bizim elimizde olsaydı lem nehruc, çıkmazdık felem nuktal öldürülmezdik. Velakin ukrihna el huruc. Bak çıkmaya zorlandık. Yani bize zor kullanıldı. Ve hâdâ tefsir lima yubtinûnehu. İşte bu tefsir de açıklıyor ama o için kalbinde gizledikleri şey budur. Ha, pis niyet. Ha, budur. Kâle Zübeyir ursile aleyna en nevmu zâlikel yevm. Ursile Allah tarafından gönderildi. Zübeyir yine avam o aşere mübeşşerelerdendir. Ursile aleyna bizim üzerimize gönderildi en nevmu uyku. Zâlikel yevm o gün. Ve inni le esma'u kavle Muattib bin Kuşeyr. Ben aynı la esma'u işitiyorum. O Muattib bin Kuşeyr o da onlardandır. Onun sözünü, onun konuşmasını işitiyorum. Ben nuasu yakşani. Benim o uykulama beni tuttuğu halde, beni sardığı halde yakul böyle diyor. Lev kâne lena minel emri şey'un ma kutilna huna. Aynı böyle diyor. Aynı. Eğer bizim elimizde bir şey olsaydı, seçenek bizim elimizde olsaydı burada öldürülmezdik. Yani çıkmazdık, öldürülmezdik yani.
Başımıza bu gelmezdi yani. Kul lev kuntum fi buyutikum. Eğer siz sen söyle, siz evlerinizde olsaydınız bile, sizin kaderiniz buradaysa, burada öldürülmekse, sizin kaderiniz burada ölmekse, evinizde olsaydınız bile lebereze çıkacaktı. Ellezine o kimseler ki kutibe aleyhimul katlu, onlar kim, o kimseler ki onların üzerine katil yazılmış, yani kaderlerinde öldürülmeleri yazılmış. Onlar çıkacaklardı ile medacin, bugünkü öldükleri yeri, medaci, bugünkü yattıkları yere yine çıkarlardı. Yani bir insan mesela bakıyorsun bu Antep'ten yani bir küçük bir bahaneyle İstanbul'a gidiyor. Yani bir kendine bir iş çıkarıyor. İşte orada bir filan akrabam var, ziyaret edeceğim. Filan bir işim var, gidiyor. Meğerse onun ölüm yeri orasıymış. Orada ölüyor. Mesela. Oradan buraya geliyor. Bir küçük bir bahane burada ölüyor. Yani kader, takdir ilahi neyse odur yani. Siz şimdi yani biz elimizde olsaydı çıkmazdık. Çıkmazsa burada ölmezdik. Yani eğer bu kaderinizde varsa mecburen çıkıp oraya gelecektiniz. Yani ya böyle ha şöyle. İlla oraya, aynı o <laughs> öldüğünüz yere gelip orada ölecektiniz yani. Lev kuntum fi evinizde olsaydınız bile, yani bu kader işte, bu takdir budur. Lebereze çıkardı. Ellezine kutibe aleyhimul qitalu. O katil. O katil onların üzerine yazılmış. Onların kaderinde katil var. Onlar çıkacaklar ile medacihim, bugünkü yattıkları, öldükleri yerlere. Kul lehum ya, öldürüldükleri yere. Kul lehum ya Muhammed lev lem tehrucu min buyutikum aleyhisselam. Evinizden çıkmasaydınız bile ve fikum, sizin içinizde men o kimse var ki kadderallahu aleyhil katle. Allah onun üzerine katli takdir etmiş. Le o çıkardı ulaike, onlar illa çıkacaktı ile mesarihim, o düştükleri yere. Mesela düştükleri, öldükleri yere. Fekaderullahi la menasa minhu. Allah'ın kaderinden kurtuluş yok. Ve la meferre, kaçış yok. Akıllı olun. Allah'ın kaderinden kurtuluş, kaçış olmaz. Ve liyebteniyallahu ma fi sudurikum ve liyumahhise ma fi kulubikum fe'alem bikum zalike. Allah bunu başınıza getirdi. Yani müteallakı mahzuftur. Muahherdir, mukadderdir. Sizi Allah niyebteniyallahu ma fi sudurikum. Allah o sudur Murad mahal, murad haldir, kalp. Allah kalbini liyahtebire, imtihan etmesi için, sınaması için ma fi kulubikum kalbinizdeki minel ihlas ve nifak. Kimin kalbinde ihlas var, kimin kalbinde nifak var. Onu sınamak için ve limahhise temizlemek için ma fi kulubikum kalbinizdeki o şekleri, şüpheleri temizlemek için ey liyunakkiye ma fi kulubikum ve yutahhirahu kalbinizdeki en ufak o şüpheleri temizlemek için feale bikum zalike. Bunu yaptı Allah. Bunu başınıza getirdi. Yani münafıklar, inanmayanlar zaten tam münafık oldu. Tam o zayıf müminler de tam inandılar. Yani feale bikum zalike vallahu alimun bizati sudur. Allah çok iyi bilendir. Zat-ı sudur, o esrar, esrar-ı zat-ı sudur, esrar sıfattır bir masum zat-ı sudur yani kalplerdeki olan sırları bilir. Ey alim bir serair, kalplerdeki olan sırrı bilir. Muttaliun ale damair. Ama işte kalplerde olan gizli şeyleri Allah vakıftır. Ve ma fiha min hayrin ev şerrin. Kalplerde olan hayır, şer hepsini Allah Teala bilir. Sümme zekere subhanahu ellezine inhazemu yevme Uhud. O Uhud gününde mağlup olanlar, kaçanları söyledi fakat innellezine tevellev minkum o kimseler ki tevellev arkasını döndüler inhazemu kaçtılar minkum minel ma'reke ma'reke meydanından, harp meydanından yevmel tekal cem kaçtılar yevme o gündeki bazı Müslümanlar da kaçtı yani sahabe-i kiram tam hani o büyük sahabelerden yevme o gündeki iltekal cem'an karşılaştı her iki cemaat ey cem'ül müslimin ve cem'ül müşrikin. O kaçanlar innemestezellehum şeytan. Şeytan onları kaydırdı. Onlara ve bibadi ma kesebu yaptıkları bazı yaptıkları hatalardan dolayı. İnnema ezellehum şeytan. Allah şeytan onları kaydırdı bir vesveseti. Vesvese etti ve evka'hum onları düşürdü fil hatiyeti yanlışlığa. Neyden dolayı? Bir badi ma amilu minez bazı yaptıkları yanlışlıklardan dolayı. Ve o nedir muhalefetu emir Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in emre muhalefeti? Ve lekad afallahu anhum. Allah. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi olacak da Allah onu affetmeyecek. Ve lekad afallahu anhum. Vallahi Allah onları affetmiştir. Yani Müslüman yani halis imanı var ama orada bir yanlış yapmış. Kaçmış. Yani münafık değil haşa. Allah onları affetmiştir. Ey tecavüze an ukubetihim. Onları azap etmekten vazgeçmiştir. Ve safaha anhum. Onlara tolerans tanımış, onları affetmiş. İnnallaha gafurun halim. Zaten Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir, çok halim, çok sonra sabırlıdır. Yani hemen azap etmez. Halim o demektir yani. Vasi'un mağfire. Halimun yani la yuaccil ukubete limen asaha. Acele etmez Ve azabı limen asav, asi olan bir kimseye hemen azap vermez. Bu da Allah'ın rahmetidir. Bir kişi günah yapar, hemen Allah onun başına mesela musibet vermez, azap vermez. Onu tehir eder, erteler, belki tövbe eder, belki rücu eder. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.